Evet, Hydra'nın yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün motorun bakımı, daha doğrusu motor zinciri ve bakımı yapacağız. Yağlamaya falan göstereceğiz. Bugün bu hafta da Emre'ye ihtiyacım oldu. Emre'ye ihtiyacım olduğu zaman bu kutudan çıkarıyorum video için. Şöyle. Yaşıyor musunuz?
Buradayım, buradayım.
Emre'cim, nasıl bir haftaydı?
Selamünaleyküm.
Hoş geldin bu arada. Elim havada kaldı.
Gel abi. Merhaba.
Merhaba. Bu kim?
Ya bu da benim küçük kardeşim. İlla geleceğim geleceğim dedi, video çekeceğiz diye.
Ha.
Evet.
<laughs>
Böyle.
Aa, eline ne oldu lan bunun?
Ufak bir kaza geçirdi içeride. Ondan dolayı.
İçeride.
Başka hiçbir şey yok.
İçerisi ne bu abi? Bu PUBG'den mi düştü bu kutu? Ne bu böyle?
Aynen öyle. Bunu direkt düşürdüler, biz yağmaladık bunu. Öyle.
Sonra ölmemek için içine mi sığındınız?
Tabi tabi. Arada gidiyoruz yani. Evden atarlarsa.
Evet, bugün ne yapıyoruz?
Arkadaşlar şaka bir yana. Şimdi
Bir yana mı şaka? Hangi yana?
bu yana. <laughs> Şimdi arkadaşlar geçen videoda motosikletimizi yıkamıştık.
Evet.
Şimdi zincirini temizleyeceğiz diye söz verdik. Bu yağmurlu günde <laughs> buralara kadar geldik. Malzemelerimiz bunlar.
Sen hep kutunun içindeydin gerçi de.
Yani bugün orada yattım, evet.
Bir haftadır bekliyordu.
Küçük kardeşimle beraber.
<laughs>
Abi elimin haline bakın ya.
Geçmiş olsun kardeşim.
Babama sakın söyleme bunu. <laughs>
Babana da anlatacağım her şeyi. <laughs> Dursun Usta diyeceğim, böyle böyle yapıyor senin oğlun.
Şimdi yağlama C4 alıyoruz bir tane.
Evet.
Bunları her yerde bulabilirsiniz. Reklam vermeye gerek yok.
Motul C4 değil mi?
Evet.
Bu yağlama için mi, temizleme için mi?
Yağlama için, temizleme için mazot kullanıyoruz arkadaşlar. Mazotu ben daha temizleyici olduğunu düşünüyorum. Kendi motosikletimde de o şekilde kullanıyorum ve içindeki contalar, o-ringlere en az zararı veren mazottur arkadaşlar.
Evet. Değil mi?
Bunun üstünde bir şey daha vardı ama mazot daha iyidir.
Bir de daha uygun fiyatlı herhalde.
Yani her yerde bulabilirsiniz. Yani bir şişeye alın, onu kullanın.
Aynen öyle. Tamam. Şimdi ben başta geldim, motoru yıkacaktım, yıkatmadın bana. Onu da bir açıklarsan.
Şimdi motoru yıkamamamızın sebebi zinciri temizleyeceğiz ya önce.
Canlı canlı sormak isterim. Niye yıkamadık? Evet.
Zinciri temizleyeceğimiz için motoru mazotla beraber zincirini temizliyoruz.
Tamam.
Ondan sonra tanzikle, köpükle beraber temizlediğimiz zaman zincir çiçek gibi çıkıyor ortaya. O yüzden başta tabii canım, yani temizledikten sonra zincir temizlemenin bir anlamı yok.
Ha, sıçramasın diye mi ya sağa sola?
O yüzden bu şekilde yapacağız.
Doğru, haklısın. Tamam.
Malzemelerimiz burada. Bir adet bezimiz. Geçen hafta kullandığımız bez farklıydı. Bu bez farklı. Her ikisi de olur. Problem yok. Bir de Geçenki videoda süngerle temizlemiştik. Bu videoda parayı bulduk arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Bunu aldık.
Aynen.
Yani bunu aldık.
Geçenki videodan gelen parayla sünger yeni şey aldık değil mi?
Yani Fatih birazcık kesenin cebini açtık.
<laughs>
<clears throat> Küçük kardeşimle beraber motoru güzelce temizleyeceğiz. Zaten kendisi de çok hevesli bu işlere.
Tamam. Aynen aynen.
Ben bez getireyim mi dükkandan? Benim özel bezimi.
Özel bezini getir o zaman.
Tamam.
İkisini karşılaştıralım o zaman. Bez
Aynen.
Ya da vazgeçtim, o bez pislenmesin.
karşılaştırması yapalım bugün.
Ben onu kendi motoruma siliyorum.
Neyse bu kadar.
Evet, şu an direkt mazotla mı başlıyoruz? <clears throat>
Mazot bir de fırça, boya fırçası. Başka bir şeye gerek yok. Fırçayla güzelce her tarafına geçebilirsiniz.
Tamam. Motoru kaldırdık bu arada.
Bununla yaptığınız takdirde.
Bu standa ne deniyordu? Padok standı mıydı? Öyle bir şeydi.
Motor kaldırması yapar.
Ha, sehpayla kaldırdık.
Dersen yeterli.
Boşa aldık mı? Boşa da almamız gerekiyor motoru.
Tabii teker dönüyor mu bakayım. Teker dönüyor. Boşta şu anda motor.
Tamam, motor boşta. Ayağa kaldırdık arkasını.
Haricinde geçen hafta olduğu gibi yine yıkadıktan sonra bunu sıkacağız ve sileceğiz.
Evet, buna ayrı bir özel ilgin var senin ya.
Evet.
Ha?
Sempatim var buna karşı.
Evet.
Normal lastik temizleyici.
Evet.
Başka bir şey şu anlık yok. Hepsini anlattım size. Videoda kullanacağımız araç gerecin hepsi burada. Onun haricinde normal tanzikli suyumuz, köpüğümüz var.
Tamam.
Başka da bir şey yok arkadaşlar. Bir de deneyimli kişiler var.
Evet. Sen bu eldivenleri giymişsin. Bunlar ne oluyor? Detailing eldivenleri mi?
Yani kötü örnek olmak istemedim. Elinizi incitmenizden korktuğum için bu şekilde size örnek olmak
Evet.
Peki bir şey soracağım.
istedim.
Bu kadar ince bir eldivenle elimizi incitmemizi mi koruyacağız biz şimdi?
Ya arkadaşım şimdi
Efendim arkadaşlar.
Kimyasal falan değil mi?
kimyasal falan elinize zarar gelmesin, buruşmasın, bilmem ne olmasın.
Tamam. Tamam.
Anahtarımızı çıkartıyoruz.
Neden?
Çok sorduğunuz anahtar.
Ha. <laughs> Aynen.
Şimdi buralar elektronik aksam olduğu için her zaman köpüğü de bu kısma atmanızı önermiyorum.
Evet.
Geçen videoda bahsettik bundan ama çok kısa yine söyleyeyim size. Bunun içerisine su girdiği zaman, görmüş olduğunuz gibi su girdiği zaman bu aksam bozabiliyor.
Doğru. Zarar verebilir.
O yüzden bu tarafa anahtarımızı çıkartıyoruz.
Anahtarımızı çıkaralım.
Anahtarımızı buraya koyduk. Şimdi mazotumuzu aldık arkadaşlar.
Evet, yaklaşıyoruz motora doğru.
Küçük kardeşim gel buraya. Normal görmüş olduğunuz gibi zincirimiz aman aman bir pislikte değil. Ama yine çok çok da temiz değil.
Ama yağsız gibi bence şu an, değil mi?
Ya
Bir bakalım mı ya? Şöyle.
öyle gelmez zaten.
Aynen. Ya bak.
Bu C4 olduğu için, C4 kuruduğu için bu şekilde öyle aman aman bir yağ gelmez eline.
Ha.
Çok bol sürmediğimiz için, bol sürdüğümüz zaman jantın buraları hep C4 olur. Değil mi küçük kardeşim?
Tamam.
Evet, çok kötü gözüküyor. Doğru söylüyorsun.
Şimdi fırçamızı alıyoruz.
Beyaz beyaz nokta nokta. Ay.
Bu şekilde. Ya şimdi biz dükkanın önünde olduğumuz için yere bir şey sermedik ama siz eğer bir yerde yapacaksanız altına mutlaka bir şeyler serin. O şekilde yıkarsanız daha iyi olur. Mazota bandırıyoruz bunu. Bandırdık. Sonrasında şöyle Şöyle güzelce vuruyoruz buraya.
Şimdi
Önce her tarafını yapın, sonradan sert sert yapmaya geçebilirsiniz.
aynen. Şimdi bu zincir temizliği neden önemli hocam? Ondan bir bahsedelim.
Şimdi zincir temizliği, zincirinizin sürekli yağlı olması gerekiyor. Çünkü yağ ile çalışan bir mekanizma.
Evet, çok önemli zincir motorda.
Ondan dolayı yağlı ve temiz olması gerekiyor.
Aynen.
Bu temiz olmadığı takdirde buradaki parçacıklar zincirinize zarar veriyor ve zincirin tabii ömrünü kısaltmış oluyor.
O-ringlerin arasına giriyor değil mi? Böyle.
Yani bu zincirle 20.000 yapan var, 30.000 yapan var.
Aynen.
Onun yapmasının sebebi zinciri düzenli yağladığı ve temizlediği içindir. Başka bir sebebi yok.
Aynen. Bu güce bile etkili yani.
Öyle bin
Bu gerginliği, yağlı olması falan.
tabii canım, sağlıklı çalışması, yani hızınızı bile etkiler.
Aynen öyle.
Çok kirli bir zincirde sağlıklı ve hızlı gidemezsiniz arkadaşlar.
Aynen.
Ve ses yapar. Bolluğu da çok önemli tabii.
Aynen. Şu an boldu.
Bakın geçen videoda çok boldu bu.
Aynen.
Şu anda normal. 150-200 kilometrede bir temizlemeniz gerekiyor.
Aynen. <clears throat> Sanayideyiz, o yüzden bu tür seslere kusura bakmayın arkadaşlar.
Aynen.
Arada böyle garip.
Bugünü seçtik arkadaşlar. Haftaya bizim işlerimiz yoğun olduğu için bugünü seçtik.
Aynen.
Bayram günü bu videoyu çekiyoruz sizlere.
Aynen, bayramın 3. günü bugün.
Doğru, hepinizin de bayramını kutlarım arkadaşlar.
Kesinlikle aynen. Hayırlı bayramlar. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden.
Sevdiklerinizle beraber. Aynen öyle.
İban atmayın ama.
<laughs>
Aynen. <laughs> Ben size IBAN atayım.
Şeker verebiliriz arkadaşlar.
Ha, şeker verebiliriz aynen.
Şimdi bunu Fatih her tarafına yedirdik.
Tamam.
Mazotun o-ringlere çok bir zararı yok.
Tamam. Bunu aralarına sanki girmedin gibi geldi bana.
Zaten
Böyle.
şu arkalara mı?
Yok şöyle hani böyle bastır bastır.
Şimdi zaten mazot onu çözdü şu anda.
Sürdün sanki. Ha, çözdü mü?
Bakın beyazlık kalmadı. Gördünüz mü?
Ha, tamam.
Zaten onu çözdü. Öyle aşırı bir baskı yapmanıza bilmem ne gerek yok.
Anlıyorum.
Ben mesela Motul'un temizleyicisini kullanmıştım. Yani o daha berbat yapmıştı bana göre.
Evet.
Bilmiyorum. Eski serisini de kullanmış olabilirim ama mazot her zaman daha iyidir arkadaşlar. Daha uygundur. Ekstra bir ücret ödemezsiniz. Bu şekilde temizledik. Zaten gördüğünüz gibi eski yağdan hiçbir şey kalmadı. Tabi bu zincir o kadar kirli değildi. Eğer kirli ise bir tık daha fazla yapabilirsiniz. Onun haricinde başka bir şey yok.
ASMR olsun mu? Şöyle yakın tutayım, sesler gelsin.
Şu dişlinin de gerçekten temiz olması çok hoşuma gidiyor. Arkadaşlar şimdi
Küçük dişlinin kısmını açalım, hadi bakalım.
normal 8'lik civataları var bunun. Bunları söktüğünüz takdirde tabi söktüğünüz takdirde şu parça geliyor elinize.
Uydu mu? Uydu. Hadi bak.
Oo, bu ne?
Burası zaten kirleniyor genelde. Bunu da temizleyeceğiz arkadaşlar.
Onu ben burayı da gösterelim mi?
Nereye?
Şurayı şöyle. Nasıl bir halde? Yani o kadar da kirli değil ama bayağı yağ olmuş sağa solu. Bakalım nasıl temizlenince nasıl bir şey çıkacak. Bak şu etrafı var ya, şu alt tarafları da dolmuş.
Hı hı. Aynen. Oradan zaten yağladıktan sonra şey oluyor. Buraya da mazotu basıyoruz arkadaşlar. Katran katran olmuş.
Oo, aynen katran olmuş artık. Onu bıçak gibi bir şeyle mi şey yapsaydık?
Şöyle mazot çözecek şimdi.
Buraya dökmesen mi acaba? Yola mı döksen? O yağ buraya...
Zaten tanzik vuracağız ya.
Ha tamam.
Sonra.
Ha, yumuşattın sen onu.
Şimdi bu biraz abi biraz çözüyorsun.
Asıl muhabbet şunun altında ve sağında solunda.
Arkadaşlar buradaki görmüş olduğunuz her şeye fırçayı sürebilirsiniz. Zaten burada yağ olduğu için 7/24 problem olmayacaktır. Şu alt kısmı. Şurada da motor numarası var motorun.
Motor numaramı silmem.
Yok yok onu o tarz işleri yapmıyoruz. Öyle fırçaladık buraları.
Evet.
Köpükleyeceğiz şimdi.
Köpükleyelim abi. <clears throat> Ustam be, ha? Bir ıslatalım mı ustam?
Islanıyoruz be ustam. Ama bir şey diyeyim mi abi? Onun da keyfi başka oluyor be. Yapma be ustam. Islanıyoruz.
Tamam.
Köpüklü ustam. Hadi.
Köpüklüyorum.
Oo. Bembeyaz oldu ustam. Çok güzel, çok güzel yapıyorsun ustam. Çok güzel köpüklüyorsun.
Ne desem bilemedim şu anda ama.
Oo. Resmen yıkadın ustam. Bembeyaz oldu. Melek gibi.
Fatih bu muhabbet nereye gidiyor bilmiyorum ama.
Evet, şıkır şıkır oldu bence Emre.
Bunu bir boşa alalım. Motorumuzu da istop edelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda hiçbir şey kalmadı zincirin üzerinde. Yağlanmaya hazır. Temizlik bu şekilde yapılıyor. Bu motorda zaten zincirinde çok fazla bir şey yoktu ama yani bu işlemi yaparsanız aynı bu sonucu alırsınız.
Aynen.
Bu motosikletin de düzenli yağlandığı için zinciri dişlisi gayet iyi durumda. Paslanma vesaire, korozyon hiçbir şey yok. Ondan dolayı bu şekilde oldu şu anda. Ekstradan bu sizin keyfiniz bilir bu kısmı yapmanız. Şu anda burada hiçbir şey kalmadı arkadaşlar.
Aynen. Tertemiz oldu gerçekten.
Buralarda hiçbir şey kalmadı. Buralar hep yağ içerisindeydi. Hiçbir şey kalmadı şu anda burada. Şimdi güzelce bir kurulayacağız. Bu aşamadan sonra daha motor çalıştırıp vitese atmayacağız. Çünkü temizleyeceğimiz için, zincire dokunacağımız için o sebepten ötürü tehlike oluşturacak bir hareket yapmıyoruz. Kesinlikle motoru çalıştırmıyoruz. Elimizle güzelce sileceğiz, temizleyeceğiz, hava vuracağız. Hava makineniz varsa tabii ki bizim imkanımız gösterdiği için hava makinemiz var. Onunla bir hava vuracağız. Sonra bezle sileceğiz. Olay bitmiş olacak. Sonradan yağlanmaya hazır olacak.
Tamamdır. Kanka o kısmı havayı vur, videoyu kapatayım. Hemen. Ondan sonra oraları yaparız. Sesten telif yiyorsun şarkıdan.
Yağlama bölümüne geçtik.
Normal spreyimizle beraber.
Nedir abi? Motul C4.
Aynen öyle.
Bunun C1'i miydi <clears throat> temizleme spreyi olan?
C1 olması lazım da.
C1. Biz onun yerine mazot kullandık.
Mazot kullandık bugün.
Yağlamak için de Motul C4 kullanıyoruz.
Evet, sonuç zaten ortada.
Tamam. Çok güzel oldu ya. İnanılmaz temiz. Şöyle bir çevir de bakalım.
Oraları da yaptık. Zincirde en ufak bir şey kalmadı.
Aynen. Tertemiz oldu gerçekten. Burayı da gösterelim.
Arkadaşlar janta sürmemek için bir karton aldık.
Bayağı temiz yani.
Janta geldiği zaman, bunlar kuruduğu zaman kolay çıkan şeyler değil. Şu tarafa doğru bunu yapacağız. Şöyle.
Dik mi koysak ya? Ha?
Şimdi çevireceğim ya Fatih.
Dik koysak daha iyi sanki.
Şöyle çevriliyor mu? Tamam, alıyor.
Çevriliyor. Tamam.
Kamera biraz uzak tut istersen. Burada niye bunun bir yamukluk var? Şuralara. İç kısmını da yağlamış oluyoruz arkadaşlar bu şekilde.
Evet.
İçini ayrı, dışını ayrı.
Çekelim.
Zincir şu anda sadece yağ var üstünde. En ufak bir kir, tortu, hiçbir şey yok. Görmüş olduğunuz her tarafına yedirerek yaptık. Durum bu şekilde. Bu o büyük dişli, bu küçük dişli.
Dişlilere de geçti.
Küçük dişliğin de durumu belli. O da şuralar ilk videoda gördüğünüz gibi buralar hep yağydı arkadaşlar. Buraları da güzel mazotla ve motor ilacımızla temizledik. Burada da şu anda herhangi bir şey yok. Şu kapak vardı. Bu kapağı da hatırlarsınız.
<laughs> Aynen, bayağı tortulu yani.
Leş gibiydi bu da. Gerçekten hiç temizlenmediği için. Bunu da güzelce temizledik. Yerine takacağız. Bu şekilde bu motoru kullanırsanız bu kapağın içerisinde de o tortular oluşmaz. Kapağı da uzun yıllarca kullanabilirsiniz bu şekilde. Haricinde başka bir şey yok. Bir de son olarak bazı şu içerisinde kapak, bunlar da tortu oluyor. Bunu da temizleyebilirsiniz.
Aynen. Bu da çıkarılıp temizlenebilir.
Yani çıkartılıp temizlenebilir. Haricinde başka da dikkat edeceğiniz bir şey yok. Zincir konusu bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yapmamızı istediğiniz bir şey varsa onu yorumlarda belirtirseniz onu da yaparız. Dediğim gibi bir yağ bakım videosu eğer istiyorsanız çekeceğiz. 500 like istiyoruz bunun için.
<laughs> Tam YouTuber oldun ha.
Bir de yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Haricinde eksik kaldığımız yanlarımız, bilmediğimiz konularımız varsa onları da belirtirseniz seviniriz. Haricinde başka bir şey yok arkadaşlar. Herkese izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan bayramınızı kutlarım. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günlerde kalın.
Evet.
Emre güzel toparladı, bitirdi. Emre'nin ellerine sağlık. Ben de her seferinde buraya işte video çekme bahanesiyle motoru temizletiyorum. Emre sağ olsun bizi hiç kırmıyor. Bundan sonra da Emre ile beraber yine projelerimiz devam edecek. Hayırlı bayramlar tekrar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Haydar'dan bu kadar.